Ve deprem fırtınası Hatay'da taş üstünde taş bırakmadı. Sönmez ailesinin yaşadığı apartman da o zarar gören binalar arasındaydı. Ama nasıl olduysa oldu, ekipler az hasarlı raporu verdi. Kira ve taşınma yardımı alamayan aile de bu duruma isyan etti.
Aradaki duvar tamamen kalktı. Tamamen yıkılmış durumda içerisi. Duvar namına doğru düzgün bir şey göremezsiniz. Şuradan bakıp da bina ayakta diye az hasarlı raporu veriliyor.
İki kez incelenen bu binaya az hasarlı raporu verildi. Kira yardımı alamayan ev sahibi isyan etti.
Şu anda bile adım attıkça her yer duvardan parçalar düşüyor. Burada az hasarlı verip oturulabilir demektir bu. Girip bir kendiler otursunlar, baksınlar.
beş kişilik Sönmez ailesi depreme İskenderun Sakarya Mahallesi'ndeki işte bu beş katlı binanın birinci katında yakalandı. Çoluk çocuk hepsi büyük bir panik yaşadı.
Şurada benim kızımın yattığı yatak var. Çocukların odası bizim odaya doğru tamamen devrildi. altı yedi saniye yataktan geç kalkmış olsaydım o duvar olduğu gibi ben ve kızımın üstüne devrilecekti.
Beş katlı bu binanın ikinci katının duvarları tamamen yıkılmış. Hemen altındaki katın da duvarları paramparça. Evin içinin durumuysa harabeyi andırıyor. İşte bu binaya iddiaya göre az hasarlı raporu verildi.
Kendiler korktukları için giremiyorlar aslında. Bir girseler aslında içeride ne tür bir enkaz olduğunu görebilecekler.
Bahar Sönmez hasarın boyutunu göstermek için tehlikeyi göze aldı, içeri girip video kaydı yaptı.
Korkuyoruz resmen. Çocukların odası. Duvarda başımdan akan kanı görünce, o çocukların çaresiz bakışlarını görünce ben o günü tekrar tekrar yaşadım. Biz bu evde oturamayız.
Binanın dışını görüyorsunuz, çatlak. Yine katlarda da duvarlar yıkılmış ve çatlak durumda. İddiaya göre görevliler kolonlara baktı, kolonların sağlam olduğunu görünce bu binaya az hasarlı raporu verildi.
Kira yardımı alamıyormuşuz. Dün AFAD'dan mesaj geldi. on beş bin lira taşınma yardımını da alamıyormuşuz. Burada kiralar şu andan itibaren bir artı birler bile yedi sekiz binden başlıyorlar. Tek maaştayız, üç çocuktayız.